Evet.
Başkanım, büyük bir mücadele verildi ve sonunda karşılığı alındı. Neler söyleyecek?
Yani söylem, kelimelerle ifade etmek mümkün değil. Bu yaşanır, yaşanıyor. Hani güzel söz vardır. Kader gayrete aşıktır. Çok ciddi gayretler gösterildi. Büyük mücadeleler verildi. Kenetlenildi. Bir oldu. Sakarya bir oldu. Kulüp başkanımız Cumhur'la beraber ve hocamızla Tuncay Şen'le birlikte, oyuncularımızla birlikte, yönetim kuruluyla birlikte ve Sakarya'mızdaki sivil toplum kuruluşu başkanları birlikte, milletvekillerimizle birlikte bir yek vücut olundu. Ve bu sonucunda başarı oldu. Bu Sakarya başarın, baş, başarı Sakarya'nındır ve bu armağanı biz Sakaryalılara armağan ediyoruz kupayı. Hayırlı olsun diyor.
Peki, teşekkür ederim.
Tamam.
Komple indirdiler.